Gel abi burada.
Okuldayken hem çıraklık yaptım hem okuluma gittim. Geldim. bin dokuz yüz altmış sekize kadar abimin yanında çalıştım. Ustam abimdir. altmış sekiz, bin dokuz yüz altmış sekizde askere gittim. bin dokuz yüz yetmişte terhis oldum. Terhisimden sonra kalfalık dönemim başladı. on sene sonra ustalık dönemim başladı. O günden bugüne hala devam etmekteyim. Ama beni yetiştiren ustam abimdir. Başkasının yanında yetişmedim. Ve bu meslekte üç tane çocuğumu buranın kazancıyla yetiştirdim, evlendirdim. <clears throat> Birisi Almanya'da, ikisi devlet hastanesinde hizmetli çalışıyorlar. Önce, önce, önceden kalaycılık mesleği çok popüler bir meslekti. Çok güzeldi, çok güzel para kazanıyorduk. Onu kabul, kabul etmek lazım. Şimdi onu inkar edemem ben. Çünkü niye? Biz Ben e, bazı zaman oluyor çok para götürüyordum evet. Üç, iki tezgah çalışıyorduk. Cuma günü burada yapıyorduk. Para kazanıyorduk. Ama maalesef şimdi mesleğimiz e, yani bit, bitmiş durumda. Alaca'da iki tane kalaycı var. Türkiye genelinde az da burada da ma- maalesef iki kişi kaldık. Önce çoktu. Önce kalaycı, bakırcı mesleği çoktu. Demirci, kalaycı, bakırcı hep bu arasta kalaycı, bakırcıydı. Bu gördüğün aralı arasta. Hepsi kalaycı, bakırcıydı. Hep şimdi vatandaş alüminyumdur, çeliktir, efendim porselendir onu kullanıyor. Yani kalayın, bakırın kıymetini bilmiyorlar. Sağlıklı olduğunu ama en sağlıklısı bakırdır, kalaydır. Ama bunu vatandaş tar- takdir etmiyor, tercih etmiyor. Hazıra koşuyor. Şimdi nasıl yiyecekler hazıra koştuysa bakır kalay da aynı şekle geldi. Vatandaş alüminyum alırım bakır yaptır, kalay yaptırana kadar diyor. Böyle devam ediliyor. Biz de öldükten sonra zaten meslek bitmiştir Alaca'da. Türkiye genelinde. Yetişen çırak yok. Adam çocuğunu getir usta diyor. Çocuk yanında dursun, tamam dursun. Ay haftalık ne vereceksin? Ya sen ben çocuğumu dükkanımı alıyorum, teslim ediyorum dükkanı ama neyine güvenerekten? Sen haftalık soruyorsun benden. Sanat öğrensin. Ama ne hangi sanat olursa olsun. Sanatı öğrensin. Sanat altın bileziktir. Altın bilezik. Ben abim bana bir gün azarla dükkandan kovdu. Dedim ki ben altın bileziği koluma taktım. Kovsan da dövsen de ben bu işi geçer karşına rakip olurum sana dedim. Altın bilezik kolum da benim. Alamaz kimse elimden. Çünkü öğrenmişim artık ben bu işi. Bitti. Yani Türkçesi bu. Hepsi budur efendim işte.